Kaosun ve karanlığın gücü Naafiri bir hançere hapsedilmiş ve Shurima'nın kumlarında unutulmaya mahkum edilmişti. Ta ki ruhu çöl tazılarından oluşan bir sürüde arzuladığı özgürlüğü bulana dek. Ve şimdi sürüsüyle durmaksızın av peşinde. Köpek içgüdüleri ve Darkin becerileriyle Naafiri tek bir ulumayla keskin dişlere ve pençelere sahip sürüyü etrafına topluyor. Şampiyon tanıtımının bu bölümünde Naafiri var.
Besin zincirinin tepesinde çok yalnızız.
Pasifi tazılar sofrasıyla saldırılarını taklit eden ve yeteneklerini güçlendiren mini tazıcıklar çağırır. Sakın ne tatlıymış deyip de sevmeye kalkmayın. Isırırlar. Şampiyonlara yetenek tutturunca ya da birimlere son vuruş yapınca tazıların bekleme süresi azalır. Naafiri seviye atladıkça daha hızlı ve daha fazla tazı çağırıp sürümden kazanır. Tazılar son vuruş yapabilirler. Kendi can havuzları vardır ve rakip yetenekleri engelleyebilirler. Hatta bak pati ver deyince veriyorlar. Bak bak. Darkinliği sağ olsun Naafiri sürünün lideri değil ta kendi. Yoldaşlarına emir yağdırarak gezen ya da yalnız takılan diğer şampiyonların aksine o tazılarıyla bir bütün. Tazılarıyla yakalamacı oynarken yoluna çıkarsanız ava giderken av verirsiniz benden söylemesi. Hayır yani kızımız biraz yabani. Q'su Darkin hançerleri isabet alan rakiplere hasar verir ve onları kanatır. Canları yeterince düşük minyonları ve küçük canavarları infaz eder. Kan kokusunu alan tazılar isabet alan ilk şampiyonun başına üşüşür.
Korkusu etine işlemiş.
Naafiri kısa süre içinde yeteneği yeniden kullanabilir. Bu yetenek kanayan bir rakibe isabet ederse kalan kanama hasarını anında uygular ve eksik can hasarı verir. Hedef bir şampiyonsa Naafiri iyileşir. Bu yetenek onu çoğu eşleşmede bir adım öne taşır ve diğer suikastçılara kıyasla menzil avantajı sağlar. Hem iki hançer darbesi alan etin tadı da bir başka oluyor yani. Ayrıca Naafiri daha büyük avların peşindeyken minyonları infaz edip koridorunu hızla ittirebilir.
Yeni diyarlarda ava çıkıyoruz.
E yani suikastçı dediğin hareketli olur. Naafiri tazıların izinden yeteneğiyle yoğunlaşarak hedefe atılır. Sürüsü de ona katılır ve Naafiri her köpüş başına ilave hasar verir. Naafiri geniş bir bölge içinde rakibini kovalamaya başlar. Ezreal veya LeBlanc gibi hızla kaçmaya çalışanların peşini öyle kolay bırakmaz. Ama hedefi çok uzaklaşırsa patiden ne gelir arkadaş? Köpek şakası yaptım bak. Bu yeteneği sayesinde Naafiri kırılgan şampiyonları paçasından kolayca yakalayabilir. Ama unutmayın diğer şampiyonlar atılmasının önüne geçebilir. Ayrıca Naafiri yoğunlaşırken tazıları hedef alınmaz hale geldiği için yetenek atışlarına karşı savunmasız kalır. Naafiri Ace'i karnını deşle kısa bir mesafe atılarak yoluna çıkanlara ve indiği alandaki tüm rakiplere hasar verir. Tazıları da yanına gelerek tamamen iyileşir. Bu şekilde onları başkalarına mama olmaktan kurtarabilirsiniz.
Naafiri bu atılmasıyla W'sunu kombolayıp hızla mesafe kat ederek bir haber rakiplerini gafil avlayabilir. Ama kitle kontrolüyle sizi kafese tıkmak isteyen şampiyonlara dikkat edin. Naafiri bu komboyu saldırmak için kullanırsa kaçma şansı kalmaz ve başlattığı it dalaşı bitmeden dönemez. Ultisi sürünün çağrısıyla yeri göğü inleterek uluyan Naafiri, hançerleriyle bir bütün olur ve yanına daha fazla tazı çağırır. Taze etin kokusuyla mama saatinin geldiğini anlayan tazılar can ve hareket hızı takviyesi kazanır. Naafiri bir şampiyona ilk kez saldırdığında saldırı gücü, çatışma dışı hareket hızı, anlık görüş ve kalkan kazanır. İlk şampiyon katledişinde bu etkiler yenilenir. Korkma korkma, oynamak istiyor. Naafiri'nin ultisinin sağladığı sürüsüne bereket güçlendirmelerden görüş takviyesini hafife almayın. Bu yetenekle avcı içgüdülerinizi kullanacağınız o kritik ana kısa yoldan ulaşabilirsiniz. Rakibin besili nişancısını gözünüze kestirip W yeteneğini kullanarak tazılarla birlikte ziyafete atılın. Ay, vahşi doğada hayat bir hızlı akıyor ya. Naafiri öğrenmesi kolay bir suikastçı olarak tasarlandı ve bu role yeni başlayanlar için birebir. Oyun planı Pantheon ve Zed gibi şampiyonlara benzer. Yani erken safhalarda öne geçip karşılaşmayı hızla bitirmek ister. Suikastçıların çatışmalardan galip çıkmak için doğru anı yakalaması gerekir. Naafiri ile başarılı olmak için saldırı stratejilerinize sürüyü de dahil etmeyi unutmayın.
İnatçı Aatrox ölmek için can atıyor.
E şimdi rakibini katletmek için uygun koşulları oluşturabilmek usta bir suikastçının imzasıdır. Naafiri'nin sıkı eğitimiyle tazıcıklar da artık bu konuda uzman. Vahşi tazılarıyla tam gücüne ulaşan Naafiri, besin zincirinin tepesinde hüküm sürüyor. Yüz çeneli tazıyla ava çıkmak için aşağıdaki bağlantılara havlayın. Amma köpek şakası yaptım arkadaş.